Saat oldu sekize on beş geçe. Bir dakika varmış daha. on beş geçeye bir dakika var. Neyse devam edelim. Her türden insan var anasını satayım. Sakin sakin gidelim. Sakin sakin gidelim. Sakin sakin. Sakin sakin. Sana bir yakından daha sonra öleceğim de haberin yok işte. Ölsene lan. Şu anda senden kaçmak zorundayım. Ne haber? Ananı... Hayır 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 hayır. Ha. Lan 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 lan. Burak o ananı ıstırırım. Oo Melanie. Melanie iyi hasar veriyor. Tamam sakin. Sakin sakin. Sakin sakin. Ödüm koptu anasını satayım. Zart. Sizin de ödünüzü koparmış olabilirim. Özür dilerim. Bu ne oğlum? Bu nasıl fır... Tamam sakin. Sakin babuş. Sakin babuş. Sakin ananı bacını. Sen geri zekalısın. <laughs> Sıfır I Q geri zekalı. <laughs> Ha? Abi ben üç yüz canlı yedi nasıl ya? Nasıl? Yürü git. Yemliha Piper ne anasını satayım. <laughs> Şu an ee, nasıl diyeyim? Mikrofona abanıyor olabilirim. Ha, sonunda. üç iki üç düşman daha lazım. Boy lorip. Kustum yeminle. Tır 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 tır.
Ami. Ne yapıyor lan bunlar? Benim düşman öldürmem lazım. Abi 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 saygı abi. Abi respect abi respect abi tam saygı. Abi saygı abi. Abi saygı. Nereye gidiyorsun acaba? Hiç kimseye vurmadım ha. G G. Tamam. Bir tane kestik rahat.
Sıçtın mı lan buraya?
Yok. Lan nerede bu? Sakin.
Öldürün lan o çocuğu. Gebertin hiçbir şey yok.
Gel buraya. Ee, Allah ben.
Ma.
Burada.
Yaklaş da bir öldürsün sen seni.
Yaklaşırsa var ya. Dıt diri dit dit dat diri dat dat.
O senin ultini bekliyor salak.
Benden kaçıyor bu.
Ultisini bekliyor mal. Mal.
Ha geldi ki. Geldi, ben sıçtım. Gel gel. Gel.
Gel gel gel.
Salak vallahi ama. Gel dur.
Bir daha bekleyecek ultisini.
Dur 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 dur.
Bir daha bekleyecek ultisini.
Nerede bu? Neredesin?
Bir daha bekleyecek ultisini. Ulti. Sen gönder salak, klon göndersene mal. Lan klon göndersene mal.
Yok.
Ha öldü. Klona bastıktan sonra öldürdün yoksa öldüremedim. O sana direkt klona saldırır salak. Sana saldırmadım. Saldırmadım. Sana saldırmadım. Sana saldırmadım.
Oha çok az.
Ne?
beş bin sekiz yüz tane şey çok az ya.
Ne diyorsun lan?